Bir kere cehennem dertleri var cennetimde. Ben yaşarken ruhunun için.
Alemin en kralı. yirmi dört saat her zaman full. El alem dinlemese de alem dinliyor. Alem dinliyor.
Gün gelecek, gün gelecek sen de hayatın acı gerçeklerini öğreneceksin. Çok akıl verenin olacak varlığında, etrafın sahte dostlarla dolu. Anlattıkları ise yalanlarla dolu olacak. Sakın sana söylenenlere itibar etme. Ayağın yokluğa ilk kaydığında yaslandığın duvarlar yıkılacak çünkü. Ve yıkıldıkça umutların kalacak altında. O mutlu günlerden kimseyi aramasın gözlerin. Bil ki tek başınasın bu dünyada. Bu yüzden kimse dost, kimsenin dostluğuna öyle hesapsızca sarılma sakın. Dünya çıkar dünyası olmuş. Bir gün sen de anlayacaksın hayatın acı gerçeklerini. Güvendiğin ne varsa kaybedeceksin sen de. Güzelliğin bile gözlerine baka baka seni terk edecek öyle. Yüzünde yılların acısı çizgi çizgi belirince düşeceksin geçmişin derdine. Elinden tutmayacak hataların, her gün güneş gibi doğacak içine aldandıkların, yanlış kararların, bil ki dönüşü olmayacak asla hataların. Bu yüzden aldanma geçici olan şeylere. Bir tatlı söze, güzel görünüşe kanma sakın. Unutma, unutma ki dünyada yok kalıcı. Gün gelecek sen de hayatın acı gerçeklerini öğreneceksin. Tuttuğun elin tokadını yedin mi nankörlüğün çirkin yüzüyle yüzleşeceksin. Kıyamadığın insanların sana birer birer kıydığını gördükçe anlayacaksın ne kadar da boş olduğunu dünyanın. Doğru bildiklerinin aslında yanlış, yanlış bildiklerinin, yanlış dediklerinin doğru çıktığında ne kadar da boş yaşadığının varacaksın farkına sen de. Bir gün sen de anlayacaksın her şeyi. Aşkın anlattıkları kadar toz pembe olmadığını, sevme olmadığını, her şeyin bedellerle dolu olduğunu, her güzel anın bir sonu, beklenen her kötü sonun mutlaka geldiğini, nefes almanın bile bir karşılığı olduğunu bu dünyayı sen de anlayacaksın. Belki de anladığında sen de çoğu insan gibi geç kalmış olacaksın. Bu yüzden ne yaparsan yap, her şeyden önce kendi sonunu düşünerek yap. Geldiğin noktayı değil, varacağın noktayı bilerek yap. Ne yaparsan yap.
Kaçamayacağın ölümü bilerek, bilerek yap.